Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Hyundai Tucson. Tucson aracımızın boya düzeltme işlemlerini uyguladıktan sonra aracımıza üç yıl garantili Tech Crystal seramik kaplama uygulayacağız arkadaşlar. Ee, tabii ki bu uygulamayı yapmadan önce aracın ilk bize geliş görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Bu da ilk hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız yeni geldi. Müşterimiz yeni almış. Beyaz olmasına rağmen aşırı derecede kılcal çizik mevcut araçta. Ee, ve demir tozu mevcut aracımızda arkadaşlar. Pütür pütür. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Sesi duyuyorsunuz. Bakın elim bile simsiyah oluyor. Aracın ilk görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Aracımıza Tech Crystal üç yıl garantili seramik kaplama uygulayacağız. Tabii ki bu uygulamaları yapmadan önce e, aracın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. İlk hali bu. Son halini tekrar paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Hyundai Tucson aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımıza seramik kaplama ve LLumar cam filmi uyguladık arkadaşlar. Bu da aracımızın son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Aracımızdaki bütün kılcal çizikleri aldık ve boya düzeltme işlemlerini yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra aracımıza LLumar A T R on beş cam filmi, ön camımıza LLumar Air seksen arkadaşlar. Görüyorsunuz. Boyamız gerçekten araç kendine geldi arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.